İyi sabahlar, iyi sabahlar. Televizyonlarını yeni açan izleyicilerimize mutlu, pozitif, muhteşem bir gün diliyorum. Şanslı bir gün diliyorum. Pilatesimizi yaptık, kendimize geldik. Daha iyi hissediyoruz kendimizi. Daha dik duruyoruz, değil mi? Muhteşem hissediyoruz. Hemen bahsetmiştim pilates bittiğinde Zayıflamada Son Söz kitabıyla sevgili Deniz Egece sizlerden gelen yoğun ilgi ve istek üzerine tekrar canlı yayınımda. Şimdi bize anlatacak çok şey var. Esasında zayıflama dışında anlatacağı çok daha farklı şeyler de var. Konuşacağız. Önümüzdeki hafta bayağı yoğun geçecek galiba. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Öncelikle ben iyiyim. Çok mersi. Öncelikle size bu hafta almış olduğunuz sabah programındaki en son, yani en iyi program seçilmenizden dolayı size çiçek vermek istedim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz gerçekten.
Kabul ederseniz çok mersi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Eksik olmayın. Harikalar. Oh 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 süper. Çok çok güzel görünüyorlar gerçekten. Hemen bunları suya koyacağız.
Sizin başarınız, yani bu çiçeği sizin başarılarınız, sizin tarzınız, sizin imajınız size getirdi.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok naziksiniz. Takip ettiğiniz için de teşekkür ederim. Şöyle güzel görünsün burada, böyle bir kalsın. Çiçek çok severim. Hemen kitabımızı alıyorum. Evet, Zayıflamada Son Söz sevgili Deniz Egece. Hemen konuya girmek istiyorum.
Tabii ki.
Beslenmek nedir? Sadece yemek içmek midir beslenmek?
Evet, Türkiye'mizde maalesef kitabımın içerisinde bunu içinde açtım. Zaten kitabın temeli de bunu anlatıyor. Beslenmek deyince Türkiye'de yemek yemek akla geliyor veya içecek akla geliyor. Bu çok yanlış bir kavram. Çünkü beden, bir insan hem zihinden hem bedenden meydana geliyor. Zihin ve bedenden meydana geliyorsa hem bedenin doyması gerekiyor hem de zihnin doyması gerekiyor. Beden veya zihin doğru doyurulmadığı sürece bedende kilo fazlalığı oluyor. Yiyecek ve içeceklerin haricinde bir bakalım neler var. Neler bizim bedenimizi ve zihnimizi besliyor. Öncelikle dua. Dua en iyi yiyeceklerden daha önemli bir yiyecek diyebilirim.
Dua.
Sonuç itibariyle zihinsel kısmımızda zihnimizi besliyor, ruhumuzu besliyor.
Ruhu besliyor sonuçta, değil mi? Zihnimizi.
Artı bilinçaltımızı besliyor. Bütün bedenin ihtiyacı olan trafik akışını tamamen besliyor. Yani sadece duayla beslenen, dünyamızda hiçbir şey yemeden içmeden sadece duayla beslenen, bu yani biz algı olarak sadece yemeği düşünüyoruz ama duayla beslenen birçok insan var. 30 bin insan var yemek yemeden sadece dua ederek beslenen kavram olarak. Özellikle dua beslemeyi nasıl yapıyor? Olumlu yönde bir yakarış, olumlu yönde bir şükranlık, olumlu yönde içe dönük çalışmalara sebep olduğu için zihinsel olarak beslenmeye sebep oluyor. Zaten beyin yaklaşık %25 civarında bir aldığımız yiyecek ve içeceklerden beslenmeyi tüketiyor.
Zihnin ihtiyacı olan zaten dua.
Dua.
İkincisi seks, yani cinsel ilişkilerimiz. Cinsel ilişkilerimizi kestiğimiz zaman beden beslenmesini de kesiyor. Beden güzelleşmesini kesiyor. O yüzden cinsellik besliyor.
Bu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? Mesela bazı kişiler işte depresyona giriyor ya da işte çok fazla kilo alıyor.
Tabii. Şimdi doğal dengemiz var. Doğal dengemizi allak bullak ediyoruz cinselliği kestiğimiz sürece. Temelde iki mantık var zaten kök inançlarımızda. Neslin devamlılığı bu seksle ilişkilendirebiliriz. Bir de hayatta kalmak. O da beslenme. Eğer cinselliği kestiğinizde, cinselliği tapu olarak verdiğinizde vücut başka ihtiyaçlarını karşılamak adına madde tüketimine yoğunlaşıyor. Kısacası burada besin eksikliğinden kaynaklanıp maddenin çoğalmasına sebep oluyor. Üçüncüsü hareket etmek. Sizin yaptığınız gibi pilates, yürüyüş, koşmak, yüzmek, bunlar tamamen bedeni besliyor. Aynı zamanda endorfin salgılıyor. Yani mutluluk hormonlarını ortaya çıkartıyor.
Güzel bir yemek yediğimizde de bunu hissediyoruz ya da seks ya da yani hepsi bunların çikolata gibi.
Aynen. Aynen. Çikolata gibi hepsi bunlar endorfini yaratıyor.
Biraz önce evet gördüm şurada.
O yüzden yürümek, hareket etmek veya koşmak enerji tüketmek değil, tam tersine bedeni beslemek olarak algılamamız gerekiyor. Bu bir eksik Türkiye'de. Zaten hareketsizlik de kişinin devamlı beslenmesine yol açıyor. Üçüncüsü yapıcı düşünceler, yapıcı duygular, yapıcı dostluklar, yapıcı arkadaşlıklar, yapıcı aile bireyleri insanın bedenini besler. Çok önemli. Çoğunlukla zaten duygusal açlıktan dolayı beslenmeye yöneliyoruz. Eğer kişi yalnız,
Duygusal açlık çok tehlikeli bir şey esasında, değil mi?
tabii ki hem duyguları doğru yaşamıyorsunuz hem duyguları madde bağımlılıklarıyla ilişkilendiriyorsunuz. Zaten alkol, sigara veya yiyecek içecekler veya kokain, esrar, eroin, bu tarz bir madde bağımlılığından bahsediyoruz. Duygusal çöküntü, duygusal açlık, duygusal olarak doğru verilmemesi otomatikman sizi buraya yönlendiriyor. Yani siz iştahım var hocam diye çok ararlar. Nasıl keseceğim? Dua edin. İştahım var. Nasıl? Yalnızsan kendine dokun. Kendinize dokunmak da doyuruyor sizi. Eğer başkalarına dokunamıyorsanız, sarılamıyorsanız. Yani aile fertleri, yapıcı dostluklarınız, yapıcı ilişkileriniz yoksa zaten açsınız. Bu yalnızlığa yeter sizi. Yalnızlık en büyük tehlike. Var ve tam olduğunuzu fark edemez bilinçaltı. O yüzden beslenmeye yönelir. Yani parayla satın alabileceğiniz maddeye yöneliyorsunuz. Bunun yerine sadece beslenmeyi yiyecek ve içecek olarak algılamayıp onun yerine dua, cinsel ihtiyaçlarımızın doğru karşılanması, harekete geçmek, yürümek, koşmak gibi ya da yapıcı düşünce, yapıcı duygu ya da yapıcı ilişkiler, yapıcı arkadaşlıklar,
Su.
su, nefes.
Nefes.
Nefes çok önemli. Besleyen besinlerden. Yani gördüğünüz şu yiyeceklerin, içeceklerin içerisinde en önemli şey nefes, su. Bunlar vücudu besliyor. Doğru uyku. Yani doğru uyku nedir? Bedenin ihtiyacı kadar uyumak, ihtiyaç bittiği zaman kalkmak. Bu kadar basit. Yani bunun saati yok. Beden istiyorsa uyumak. 12 saatte isteyebilir. Bir gün evden çıkmak istemeyebilir. Bütün gün yatmak isteyebilir. Bu bir tehlike değil. Tam tersine beden ihtiyaç vardır. Onu ona vereceksin. En önemlisi ilgi.
İlgi, ilgi, ilgi. Dışarıda ilgi değil, bedene ilgi. Kendinize ilgi. Bedenle muhabbet etmek. Sizin yaptığınız gibi pilates mesela, bedenle ilgilenmek.
Pilates. Hı hı.
İlgi, bedenden zaman ayırmak.
Bedene ilgi göstermek, zaman ayırmak.
Kesinlikle.
Hı hı.
Bunlar bedeni besliyor. Bunları beslediğiniz zaman otomatik yemeği zaten ilginiz azalıyor.
Azalıyor, azalıyor.
Azalıyor. Azaldığı zaman
Çok mantıklı bir şey söylüyorsunuz. Yani gerçekten o kadar mantık çerçevesinde kitabı da okuduğum için okuyorum hala. Yani o kadar yatıyor ki kafaya. Hani çok mantık çerçevesinde. Ama diyorsunuz ki niye bunları daha önce ben düşünmemişim?
yani hep yemeklerle çözmeye çalıştık problemi.
Hep yemeklerle.
Yani az ye, çok ye. Bunu yeme, şunu ye. Sağlıklı, sağlıksız hep buna odaklandık. Tüm Türkiye buna odaklandı. Bununla problemi çözmeye çalışıyoruz.
Siz şimdi başka türlü dikkati, insanın dikkatini başka türlü çekip
Böyle bir şey yok. Dikkatten ziyade diyorum ki bu dünyanın ilk zayıflama kitabı.
ilk zayıflama kitabı.
Zayıflayacaksanız böyle bakmayın. Böyle bakarsanız zaten zayıflayamıyorsunuz. Başka türlü bakmamız gerekiyor. Yani problemi aynı düşünerek farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Başka bakmamız lazım.
Başka bu.
Öncelikle beslenme deyince yemek değil. Dua mı eksik? Kendinle ilgin mi eksik? Hareket mi eksik? Güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar, iyi duygular. Yalnız mı kaldın? Sarıl kendine.
Sarıl kendine.
Kendinle konuş.
Evet.
Kendinle konuş, yalnızlığını var ve tamlığını ispatla kendine. Bunlar bedeni besliyor. Yani sadece yemek beslemiyor. Onu anlatmak istedim sadece. Zaten bütün bu teknik çalışmalarımda danışanlarım bana geldiği zaman onlara yemek konuşmuyoruz. Onun haricinde her şeyi konuşuyoruz. Yani onları başka yönde besliyorum. Yani başka yönde besler derken gerçekten zihnin ve bedenin ihtiyaçlarıyla besliyoruz.
Hepsi bir bütün tabii.
Kesinlikle bir bütün.
Hepsi bir bütün. Peki ne yaz oradan? Kilolu ve zayıfların inançları nasıl? Ha, zaten onu <laughs> soracaktık. Evet. İnançlar nasıl?
Şeyi atlamadan hemen ona geleceğim. O konuda da iki tane arkadaş getirdim. Onlarla da beraber olayı yaparız.
Evet biliyorum, onu merak ediyorum nasıl olacak.
Ama öncelikle bedensel beslenmeyi net bir çizgi anlatmak istiyorum.
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Teknik vermek istiyorum.
Zihinsel ve bedensel beslenme.
Evet, bir teknik vermek istiyorum orada.
Lütfen.
Örneğin herhangi bir yere gittiniz, önünüzde yemek var veya birileri size yemek yemesi için ısrar ediyor. Bu genelde olur.
Genelde olur bu.
Bu da sizin ne yapıyor? Başkalarının fikirlerine uyarak kendi bedeninize işkence ediyorsunuz.
Evet.
Burada yapacağınız çok basit bir hareket öğreteceğim. Öncelikle parmağımızı bu şekilde yapıp timus bölgemize vurabiliriz. Timus bölgemize vurup iki göğüsün arasında timus dediğimiz kalbin yan kısmına vurarak gözlerimizi kapatıp bedenim, bedenim sen şu anda neye ihtiyacın var sorusunu sormalarını istiyorum.
Şu iki göğüsün tam üst arasında.
Bedenim sen şu anda neye ihtiyacın var?
Bedenim, sen şu anda neye ihtiyacın var?
Şu anda neye ihtiyacın? Uykuya mı, harekete mi, masaja mı, yıkanmaya mı, yemek yemeye mi, seks yapmaya mı, koşmaya mı, yoksa dinlenmeye mi ihtiyacım var? Bunu yapsınlar, bunu sorsunlar. 7-8 gün sürüyor bu. 7-8 gün sonra artık zihin connection'ı, dışarıdaki connection'ı, iletişimi kesiyor, bedenle iletişime geçiyor.
İletişimi.
Asıl amacımız bedeni doyurmak değil mi?
Tabii.
Bedeni doyurmak, zihni doyurmak değil. Veya sizin ısrarlarınızı artık ben engellemeye başlıyorum. Kendi bilinçaltımı daha çok güçlendirmiş oluyorum. Eğer beslenme çıkarsa, Dedi ki ben beslenmek istiyorum. Vücut, bedeniniz öyle bir sinyal gönderdi. Bedenim ne yersem senin için ihtiyacını karşılarım. İkinci soru bu. Ne yersem ihtiyacını karşılarım. Balık mı istersin, salata mı istersin, çikolata mı istersin, kızartma mı, hamburger mi, ne istiyorsun? Bedeninize sorun ama gözler kapalı, açık değil. Çünkü gözler kapalı olduğu zaman içsel çalışmaya başlıyoruz. Bir süre sonra cevap geliyor. Üçüncü soru açık ve net. Ne miktarda beslensem senin için yeterli olur. Yani burada aslında şunu yapıyoruz. Bilinç seviyemizi dış dünyayla kesip iç dünyadaki gerçek bedenle muhatap ediyoruz. Amacımız ne? Bedene yiyecek içecek vermek, beslemek. Neyi besleyeceğiz? Sınır yok. Kalori hesabı yok. Şunu yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz yok. Tam tersine beden ne istiyor? Beden gün gelecek portakal isteyecek, gün gelecek hamburger isteyecek, gün gelecek çips isteyecek, ne isterse. Sonuç itibariyle beden çok fazla kimyasal ürün istemez. Çünkü ihtiyacı nedir? Vitamindir, proteindir, kaloridir, karbonhidrattır.
Hı hı.
Yani ne istiyorsa bedenle iletişime geçmek çözümü bu. Maalesef Türkiye'de bunu öğretilmedi. Türkiye'mizde bunu bilmiyoruz. Biz hep zihinsel besleniyoruz. Zihinsel beslendiğiniz sürece zayıflayamazsınız.
Evet. Bu kadar net bu yani.
Bedenle muhatap alırsınız. Net.
Zayıflayamazlar.
Zayıflayamazsınız. Bedenle muhatap, bedenle ilgi, bedenle sohbet çok uzun sürmüyor bu. 7 gün, 10 gün. Hadi bazılarında oturmazsa 2 hafta sürüyor. Siz arkadaş oluyorsunuz artık. Çünkü zihin bedenle soruyor, beden cevap vermeye başlıyor. Beden gerçekten diyor ki ben uyku istiyorum ya. Siz uyku isteyen bedene yemek veriyorsunuz.
Olmaz.
Zayıflayamazsınız.
Zayıflayamaz.
Seks istiyor, seks isteyen bedene siz kalkıyorsunuz, yemek veriyorsunuz. Ondan sonra çikolatayla bunu bastırıyorsunuz.
Yemek veriyorsun. Hı hı. O zaman tabii ki kilo alacak.
Zayıflayamazsınız. Kesinlikle. Siz yani ben sizi dinlemiyorum, ben kameramanı dinliyorum. Sizinle de hayat sürmeye çalışıyorum. Böyle bir şey olmaz ki.
Olmaz.
İlişkimiz bozulacak sizden. Yani kameramandan konuşuyorum, konuşuyorum. O ne derse onu yapıyorum. Sizinle de hayat sürelim. Böyle bir şey olmaz yani.
Olmaz. Çok doğru.
Hayatı sürdüğünüz bedendir. Bedenden konuşacaksınız, onun cevabını alacaksınız.
Onun cevabı, evet, onun isteklerine cevap vermek çok önemli.
Kesinlikle. Bu da çapa yapıyor, artı söyleyeyim. EFT dediğimiz, Emotion Freedom Teknik dediğimiz bu çapalama yapıyor.
EFT. Hı hı.
Bir süre sonra buraya vurduğunuzda bilinçaltı otomatik bedenle konuşmaya başlıyor. O açıdan yapıyoruz bunu. En önemli çapa noktalarımızdan bir tanesi.
Hı hı. Çapa noktalarımızdan bir tanesidir.
O yüzden buraya vuruyoruz. Bu tık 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 hemen bedene sinyal geliyor. Zihin kesiliyor.
Sinyal gidiyor. Harika bir şey, süper. Yapacağız bunları.
Basit, net. <laughs>
Şimdi çağıralım mı arkadaşlarımızı?
Evet lütfen.
Hı hı.
Ben iki arkadaş konuk olarak alacağım.
Hı hı, evet.
Onların yiyecek ve içeceklere <clears throat> aynı zamanda buyurun şöyle alayım sizi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, şöyle oturabilirsiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Merhabalar. Buyurun lütfen. Ha, ayakta mı kalsınlar?
Soruyordu bana. Hocam tokalaşacak mıyız oraya? Tabii tokalaşacağız dedim. Rahat ol. <laughs> Heyecanınız bitsin. Şimdi öncelikle şunu için çağırdım. Kişisel bir karakteristik olarak bir durum söz konusu değil. Kiloyu temsil ediyor, zayıf insanları temsil ediyor. Bunların düşünce inançlarını hiçbir önceden çalışılmış bir durum söz konusu değil. Şu anda burada ben sadece onlara ne soracağımı söyledim. Onlar da kendi fikirlerini burada anlatın dedim canlı yayında.
O kadar. Hepsi bu.
Aynen bu.
Hı hı.
Hazırlanmış veya önceden planlanmış bir durum yok. Hayır.
Tasarlanmış hiçbir şey yok.
Şimdi öncelikle besinle yola çıkalım.
Tamam.
Şimdi besinler hakkında insanların inançlarına bakmak istiyorum. Yani kilolu insan nasıl düşünüyor? Bunu ekmek olarak farz edelim. Siz ekmek hakkındaki inancınız nedir?
Olmazsa olmaz sofrada.
Olmazsa olmaz demek hayatında sürekli tutmak demek.
Olmazsa olmaz. Tutmak demek.
Tuttuğunuz sürece sonuç itibariyle yaşamınızın bir parçası olmuş oluyor. Siz ekmeğe nasıl bakıyorsunuz?
Sürekli olarak tükettiğimiz bir şey değil ki ben Trabzonluyum zaten. Bizim ekmeğimiz birazcık daha büyük oluyor.
Evet.
Hı hı.
Ama yememizde de bir problem hiçbir zaman görmedim. Hiçbir zaman ekmeğin bana bir kilo aldıracağını hiçbir şekilde düşünmedim.
Ha, anladım.
Bakın zayıf insanda ekmekle ilgili olan bağ çok büyük değil. Aynı zamanda şey de düşünmüyor.
Evet.
Yani kilo aldıracağını düşünmüyor. Size kilo aldıracağını düşünüyor mu?
Yersem de yerim.
Evet, yiyebilirim.
Fazla yersem kilo aldırır.
Fazla yerseniz kilo aldırır düşüncesi var.
Evet.
Bu da inanç haline gelmiş.
Fazla yersem yapar.
Çikolata ne düşündürüyor size? Yani çikolatayı gördüğünüzde, çikolataya baktığınızda <laughs> güzel de kokuyor.
Ay çok güzel görünüyor değil mi? En sevdiğim.
<laughs> Evet. Çikolata ne düşündürüyor size?
Günde bir paket bitler bitiririm.
Bir paket bitler bitirirsiniz.
Evet.
Oturalım mı?
Yani yersiniz.
İyi mi?
Yediğinizde pişman oluyor musunuz?
Vallahi mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsunuz. Yani pişman olmuyorsunuz.
Pişman olmuyorum.
Mutluluk bir oyuncaktır. Yani sonuçta göreceli bir kavramdır.
Göreceli bir.
Her şeyle mutlu olabiliriz ama bununla mutluluğu iliştirmiş. Tabii ki bu endorfin üretiyor ama koşu da yapabilir, seks de yapabilir. Efendim dua da endorfin yapabilir. Çok tüketebilirim diyorsunuz. Senin çikolata hakkındaki inancın ne?
Hiçbir sevgim yok çikolataya karşı. Yani seviyorum diyemem. Haftada belki bir tane çikolata yiyorum, yemiyorum. Başka hiçbir anlamı yok yani. Bir markete gittiğim zaman onun reyonuna özellikle gitmiyorum.
Yani çikolataya olan bir takıntısı yok.
Yani yesen de
Evet.
Düşüncesi yok, inancı yok.
olur, yemesen de olur.
Evet, yani ikram edildiği zaman belki alıyorum en fazla.
Yani çikolatayı gördüğün zaman çikolata yeme ihtiyacını duymuyorsun. Çünkü senin bu konuda takıntın ve inancın çok güçlü değil.
Hayır, duymuyorum.
Hı hı.
Evet.
Yani arkadaşımız çikolataya olan bakış açısı.
Ben de söyleyebilir miyim düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Benim çantamda hep çikolata olur.
Tamam, tamam.
Aklıma gelir yerim, canım ister yerim, yemez, aklıma gelmez ya da canım istemez yemem.
Tamam.
Bir takıntım, bir bağlantım yok ama çantamda durur çikolata.
Mutluluk yapıyor mu sizde?
Yani yiyince hoşuma gidiyor tabii, tadı çok güzel.
Hoşunuza gidiyor.
Ama ne kadar yiyorum yani, kendimi de hiç frenlemek değil. Hani iki tane ondan, hani şöyle iki tane yerim ama o bana gerçekten iyi gelir. Daha fazlasını istemem, gerçekten istemem.
Ama arkadaşımız da diyor ki yerim, akşam bitirebilirim,
Yerim. Bitirebilirim.
Sonuna kadar yer.
sonuna kadar
<laughs>
Bitirebilirim.
yiyebilirim. Çünkü bir sonuç itibariyle düşüncesinde ve inancında buna bir bağlantı, ilişki ve yapılandırma yapmış.
Yani günü bitirirken bitirebilirim onu. Gün sonlanırken bitirebilirim.
Ha, anladım, saat 12'de.
Her gün yiyebilirsiniz yani.
<laughs> Yiyebilirim.
Her gün yiyebiliriz.
Her gün yiyebilirsiniz. Bakın her gün yiyebilirsiniz demek her gün tekrarlamasına sebep oluyor.
Anladım. Farklı şimdi, evet.
Salata hakkında düşünceniz ne?
Sadece sofrada olması gerekiyor.
Sofrada olmasa gereken bir ürün.
Hı hı.
Siz salata hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne inanıyorsunuz? Salatayı görün.
Akşam yemeğim bitti, öğle yemeğim. Ya bir tek evet.
Yemek olarak görüyorsunuz. Yani bir öğün olarak görüyor.
<laughs> Evet, benim için bir öğün.
Ha, öğün olarak.
Öğün olarak görüyor ki öğündür yani.
Öğündür. Tabii şimdi tabii onu daha besleyici hale getiriyor.
Öğündür yani.
Üzerine tavuğunu koyuyor, balığını koyuyor değil mi?
Tabii. Evet.
Hani bayağı sağlam bir salata haline.
Aynen, aynen. Tabii, tabii, aynen.
Mısır, kıvırcık. Yani onunla beraber bir öğün benim için.
Sizin için salata ne ifade ediyor?
Benim için de bir öğün. Yani biraz daha protein değerini arttırdıktan sonra peynirle birlikte mesela ya da balık.
Peynir konulabilir, balık konulabilir,
Desteklemekle.
Aynen aynen.
tavuk konulabilir.
Büyük tabakta
Gayet besleyici.
Sizde şey mi oluyor? Yani yiyecek ve içecekler içerisinde bir görüntü olması
görüntü, güzellik, sofrada güzellik.
Bir renk katıyor diyorsun.
güzellik, renk katıyor.
<laughs>
Şimdi renk katıyor diyor. Hakikaten renk olarak her zaman tabağa koyuyor.
Güzel.
Doyurucu benim için öğün diyor. Yemek olarak bakıyor. Bunu öğün olarak yiyor, doyuruyor.
Doyuruyor. Evet.
Yani burada niyet devreye giriyor.
Niyet devreye giriyor.
Niyet devreye. Yani sizin algınız <laughs> haklı.
Diyet değil niyet. Haklısınız.
<laughs> Sizin algınız otomatikman devreye giriyor.
Evet.
Evet, meyve için ne dersiniz?
O da tatlı yemekten sonra.
Tatlı. Yemekten sonra bir tatlı.
Hı hı.
Siz?
Öğle aralarında geçiştirdiğim çoğunlukla iş yerinde, ofiste. Muz mesela tek öğün. Elma bir kere yiyebileceğim bir şey.
Ara öğün gibi.
Evet, ara öğün yani onunla beraber geçiştirebileceğim bir şey.
Bakın yemekten sonra öğün diyor.
Hı hı. Hemen çünkü tatlı.
Yemekten sonra tatlı olarak görüyoruz diyor.
Evet.
Hı, İçinde fruktoz var, şeker var.
Yani bu Türk kültüründe bu var çoğunlukla.
Tabii hani var.
Aslında bu da bir öğündür. Yani bu bir öğündür.
Bir öğün. Bir muz bir öğün, bir armut bir öğün.
Bir öğündür. Bir öğündür. Yani sizler yasaklamayın. Her şeyi yiyin. Ama bir öğünde bir tanesini yiyin.
Yasak yok. O yasak duygusu mahvediyor zaten.
Tabii sizi şişmanlatır. Bir tane yiyin.
Şişmanlatır.
5 dakika sonra bir tane daha yiyin. Rahat olun yani.
Evet, kaçmıyor.
Kaçmıyor. Ömür boyu da yiyeceksiniz. Problem yok.
Yiyeceksiniz.
Problem bunu <laughs> her şeyi yiyeceğiz yani.
Hepsini beraber yemekte olabilir mi?
Su hakkında düşünceniz ne?
Hay Allah. Su.
Güzel bir şey ama fazla içtim mi de şişiriyor.
Şişiriyor.
Ha.
Yani su şişirmez.
Su tam tersine ödem atar.
<laughs> Düşüncesi. <laughs> Ödem atar.
<laughs>
Vücutu temizler. Ama hanımefendinin inancı, yani Toprak Hanım'ın inancı su şişiriyor diyor.
Hı hı.
Hakikaten su şişiriyor düşüncesi bütün yiyecekleri, içeceklerde kilo yapmamıza sebep oluyor.
Su bana hareket katıyor, güzellik katıyor, dişlerime yarıyor. <laughs> O kadar çok anlamı var ki benim için. Ama hiçbir zaman kötü bir şekilde dönmedi.
Bol su tüketir misiniz?
Evet.
Siz tüketir misiniz?
Yani 1,5 litre. Çay kahve daha çok tercih ederim.
Çay, kahve. Su.
Başka sıvılarla.
Yani şişirdiğini düşündüğüm için çay kahveye yöneliyorum.
Sıvı ihtiyacını başka sıvılarla.
Şimdi su vücutta tamamen temizlik yapıyor.
Ha. Temizlik tabii. Detoks.
Düşünceleriniz iyi niyetliyse kopyalıyor. Bunu düşünce olarak, kalıp olarak kopyalıyor ve sizin beden kristalleriniz bu şekilde dönüşüyor ve vücudunuzda güzelleşmeye başlıyor.
Kesinlikle.
Açık ve net, yani ne kilo yapar ne kilo yapmaz.
Hı hı.
Şey soracağım, hareket konusunda ne düşünüyorsunuz? Hareket deyince yaşamınızda nasıl inançlarınız var?
Ebru Hanım. <laughs> Ebru Hanım'ı çok denedim ama yapamıyorum. Yaz geldi. Spor yaparım.
Evet.
<laughs>
Yaz geliyor.
Yani.
Şimdi mi
Şimdi hareket deyince spor yaparsak çözecek anlamına geliyor. Bu çok tehlikeli bir durum.
geliyor? Hı hı.
Yani sporla yani zayıflamayı ilişkilendirmeyin. Pilatesle zayıflamayı ilişkilendirmeyin.
Hı hı.
Bu enerji almak için, yenilik için, güçlenmek için, kondisyon, sağlık, yiyecek ve içeceklerle hareket.
Kendin için. Yenilik için, güçlenmek, sağlık, güzellik.
Yani zayıflamak için <laughs> kesinlikle güzelleştiriyor ama
Pilates güzelleştiriyor ama.
Evet.
zayıflamaya ilişkilendiriyor alt bilinç altında. Ben o yüzden sordum.
Sadece zayıflamayı, evet.
Aldım ben de o mesajı.
Evet. Siz hareket deyince ne anlıyorsunuz?
Hareket, koşmak, spordan ziyade oyun oynamak. Mesela halk oyunlarını <laughs> ben çok meraklıyım.
Hı hı.
Halk oyunları oynamak. Gün içerisinde sürekli olarak hareket halindeyim ama hani harekete özel olarak bir anlam yüklemiyorum. Hareket beni zayıflatır diye yapmıyorum ama hiçbir şekilde oturduğum yerde de durmuyorum.
Hareketli olduğunuzda enerjiniz artıyor mu?
Evet, her zaman.
Hareketli olduğunuzda enerjiniz artıyor mu yoksa enerji mi tüketiyorsunuz?
Yoruluyorum.
Yoruluyorsunuz. Sebebi de testosteron dediğimiz hormonlar, erkeksi hormonlar yağdaki tüketimini çok fazla yapıyor. Kişinin hareketsiz olmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Öncelikle seks yapıldığında, seksten sonra toplumumuzun da yanlış bir bilinci var. Performansım düştü düşünülüyor. Tam tersine seksten sonra enerjimiz artar.
Yorucu.
Kesin ve net.
Hı.
Bilimsel ispatlanmıştır.
Pilates'ten sonra da öyle. O zaman aynı şey veriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
Artar, artar, artar. Yani siz hareket algısında hareket yapmazsam karlı mıyım diye düşünüyorsunuz.
Karlıyım. Yani spor yaparsam belki zayıflarım. Yapacağım.
Çoğunlukla yaza endeksli yapıyoruz.
Pilates'e başlatıyoruz.
<laughs> Evet, aynen, aynen.
Direkt direkt.
Denedim Ebru Hanım ama
Gelin şurada 21 günlük küre başlayacağız. Gelin başlatalım sizi o zaman.
aslında
Böyle bir avantaj harika. Ben koşa koşa gelirim yani.
<laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs> Düşünün bir.
Evet.
Şimdi
Topun üstünde durmak.
imaj konusunda inançlarınız ne? Yani kendi beden algınızda, yani kilolarınızla nedir?
Onda
Yani düşünceleriniz nedir? Kilolarınız hakkında ve imajınız hakkında düşünceniz nedir?
benim ailem kilolu. Ben kemikliyim.
Aileniz kilo. Kemiklisiniz.
Bunu kabul mü ediyorsun?
Yani şu an kilolu, hani kilolu görmüyorum.
Kesinlikle.
Var, evet, birazcık var ama
Kilolarınızdan rahatsız mısınız? Dürüst konuşalım. Lütfen dürüst söyleyin. Şikayet ediyor musunuz kilolarınızı?
evet.
Evet. Şimdi
Hoş bir hanımsın.
Teşekkür
çok hoş.
Güzelsin gayet.
ederim.
Mesela bunun farkındasın herhalde. Yüzün çok güzel yani.
Eşim de öyle desteklediği için belki hiç kilo vermeyi düşünmüyorum. Çünkü evlendikten sonra
Zaten bu...
Daha da bir bıraktın hani.
aldım. Hani desteklese kilo.
Ha, evlendikten sonra kilo aldın.
Evet.
Ama bakacak adam birkaç yıl sonra böyleydi böyle oldu ne oluyoruz diyecek. <laughs> Yani
Ama <laughs> ya beni kırmamak için ya da başka sebepten söylemedi.
Şimdi kilolarda öncelikle kilolara şikayet ederler. Şikayet ettiğiniz sürece çözemezsiniz. Açık ve net söylüyorum. Kilolarla muhabbet ettiğiniz, ilgilendiğiniz, kızdığınız, nefret ettiğiniz, kin verdiğiniz sürece kalıcı olur. Bu bir. İkincisi
Evet, burayı görmüyorum.
orayı görmüyoruz.
eşi zaten ses çıkartmıyor, onaylıyor.
Kabul, onaylıyor.
Bu da devam ettirmesini sağlıyor. Evlendikten sonra diyor yani ben artık evlendim, bu iş bitti. Bundan sonra imajı, bu düşünce zaten kiloyu tutuyor.
Bitti. Öyle düşünme. Kiloyu tutuyor. Tamam.
Siz bedeniniz hakkında ve ilgili beden hakkındaki düşünceniz nedir?
Erkeklerde de var o çünkü.
İmajınız hakkında, inancınız?
Zayıf olmak benim imajımı daha da güzel, yani öne çıkartıyor. İlgi ve odak noktası oluyorum birçok yerde. Ki ben böyleyim, kız kardeşim de böyle. Hani biz de ailede belki de bu şekilde diye düşünüyorum.
Genetik.
Bu yanlış. Ailede böyle bir şey yok.
Bizde hep kilolu.
Yok.
Ailede sadece aile aileye bakarak kopyalar. O doğru.
Evet.
Ama genetik olarak, yani biyolojik olarak böyle bir söz konusu değil. Baka baka kopyalıyoruz biz birbirimizi. Evet. Arkadaşım dedi ki ben iri kemikliyim. Bu da yalan. Bu da yanlış. İri kemikli olabilirsiniz ama ideal bedende olabilirsiniz.
Kışın hayır, öyle bir şey yok.
Kabul etmemek gerekiyor bunları.
Yani ilişkilendirmemek gerekiyor.
İlişkilendirmemek gerekiyor.
Yani ilişkilendirdiğiniz zaman evliyim, kocam bana hoşgörüyle bakıyor. Bu da yanlış. Evli olun, önemli değil ki. 70 yaşında olun, önemli değil ki. Hareketsiz olun, önemli değil ki. Bunu kiloyla ilişkilendirdiğiniz anda inancınız oluyor. İnancınız bir süre sonra bedene dönüşüyor.
Bedene.
Yani imajda.
Düşünceleri çok güzel aldınız. Yani hani iki ayrı düşünce, iki ayrı beden ve sonuçlar.
İki ayrı beden ve sonuçlar. Her zaman da böyle. Yani ben iki kişiyi size getirdim ama 10.000 insanla çalıştım, aynı.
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 Sistem aynı ilerliyor.
Sistem aynı. Yani burası farklı. Burası farklı olunca burası farklı oluyor.
Bunlar farklı. Kafalar değişse.
Kafalar değiştiği anda bitiyor zaten. O yüzden ben bir bilinç kodlama getirmiştim size.
Bedenler de değişecek.
Benim bir de bilinç kodlama çalışmalarım var. Zihni tıp cihaz olarak.
Çalışmalarınız var. Evet evet, o geçen sefer size ulaşan o hanım, sizinle zayıflayan, o söylemişti.
Evet. Evet. O burada onu programdan sonra size hediye edeceğim. Onu bir dinleyin.
Çok teşekkür ederim Deniz Bey.
<laughs> Onu dinleyin, fikirlerinizi değiştirin, düşüncelerinizi ve inançlarınızı, o size yardımcı olacak, motivasyon verecek, odaklayacak.
Zaten
Otursunlar.
Sizin şu düşüncenizi size yükleyeceğiz. Size yükleyeceğiz. Yani bunun gibi düşünmeye başlayacaksınız. Bedene, beslenmeye, harekete ve imaj algınız değişince kilolar otomatikman
pilates yapabilirim o zaman.
Peki sisteme o zaman başlıyorsunuz onlarla yani.
gidecek. Kendisine hediye edeceğim bugün şeyden sonra.
Kendisi başlatacaksınız.
Siz de dinlemeye başlarsınız. 90 gün dinleyin. Birer hafta, 30 günde birer hafta ara verin.
<laughs> Tamam. Ben çok şanslıyım. Ebru Hanım'dan da pilates geldi.
Pilates tamam.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Onu da düşünün, bekliyoruz.
Varın.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Peki, görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi harikasınız Deniz Bey gerçekten.
Estağfurullah.
Süper oldu bu, süper. Haftaya yine yapacağız bu tarz güzel şeyleriniz olacak olumlu yönde.
İnşallah büyük değişik şovlar yapacağız. Şov derken insan rahat anlasın diye yapacağız.
Ekran başı şov derken tabii.
Yani vıdı vıdı konuşmaktansa olayı...
Tabii tabii, aynen öyle. Sıkıcı olmuyor. Daha çok, daha net anlıyor insanlar. Bence harika. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ebru Hanım.
Çok güzel oturdu insanların kafasında şu anda.
<laughs> Çok mersi.
Tekrar Deniz EGECE diyorum. Zayıflamada son söz. Hemen bu kitabı alın ve okumaya başlayın. Hayatınız değişsin diyorum. Şimdi küçücük bir aramız var. Aradan sonra kuantum düşünce tekniğiyle Ray Şanal, özlemiştik onu. Bekliyoruz. Canlı yayın konuğum olacak birazdan ve müthiş bir maske yapacağım hanımlar sizler için. Cilt için harika bir maske. Yağlı ciltler için hiçbir yere ayrılmayın. Hemen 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 geliyoruz.